Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok kolay oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kraliçe var.
Üçüncü bölüm çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Biz en son evimizi unutmuştuk. Onu arıyoruz şu an. Değil mi? Neredesin? Işınlan nereye? Kraliçeye ışınlandım. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben burayı hatırlıyorum. Dur dur. Evimizin nerede olduğunu hatırlayabiliriz.
Arkadaşlar çok yol, yol gittik değil mi biz?
Evet, hem de aşırı gittik. Sen benim arkamda mısın?
Biraz sabah oluyor galiba. Evet, sabah oluyor.
Sen
Arkadaşlar bir anda sabah oldu.
ee, Kral Köpek bence evimizi buraya kurmalıyız. Ya da şu karşı tarafa kuralım bence.
Hmm, evimiz yok. Evimizi kaybettik.
Bilmeyen kurabiliriz.
Yok.
Zaten orası çok çirkin bir evdi.
Tamam.
Madem sen istemiyorsan ben kendime ev kurarım.
Hadi gel gidelim. Başka bir ev alalım.
İkimizin de evleri değişik değişik yerlerde olsun.
Hadi yan yana ev yapalım mı topraktan?
Neden vuruyorsun?
Hayır, topraktan değil, yeraltı evi. Hayır, ben buraya başlıyorum yeraltı evi.
Herkes kendi evini istediği gibi yapsın. Senin için çiçek toparlıyorum turuncu hem de.
Oley, teşekkürler. Kraliçe. Oo, ben görmüştüm onları.
Ama bunu kendime de kullanabilirim. İstersen sen de kullanabilirsin.
Tamam, üç tane yeter bana. Yarına Allah, iki taneymiş.
Eğer su ihtiyacımızı şu, şu tarafa tarlada yapabiliriz.
Evet.
Bak burası hem de güzel. Oo, şurada çiçek tarlası gibi buradaki çiçekleri toparlayıp istediğim renkli bir yatak yapabilirim. Rengarenk baksana kırmızılar var, mavişler var.
Ben evimin bedenini oluşturuyorum.
Ve maden de buldum.
Ne?
Evet buldum. Gerçekten de buldum. Hem de kömür de var. Ama buraya biraz zor inmemiz. Ölebiliriz de.
Evet. Orası Vadi abla.
Olsun, biraz biraz merdiven yaparak inebiliriz.
Yok, inilmez oradan. Dur ben bakayım bir.
Sandığa her şeyini sandığa koy bence.
Evet, sandığa koyacağım.
Ama sandığımız... Ay, sandıktaki eşyaları almış mıydın?
Evet, ben kırdım ya sandığı.
Hı hı. Çünkü sandığımız...
Ay burada güzel çiçekler var. Çok seviyorum çiçek.
Crafting table'ımı koyayım. Şuradan bir tane sandık yapayım.
Ay çiçek tarlası var burada.
Oo, okçu masası yapıyorum ben. Değişik bir şey oluyor.
Evimi şuraya yapmak istiyorum şöyle. Ay yanlışlıkla buraya koyduk. Burada bal kabakları da var.
Tamam.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Envanterimdeki her şeyi koyuyorum.
Şimdi ben şu an göremedim.
Sen orada dur. Sen orada dur. Ben sana ışınlanacağım. Işınlanabiliyoruz ya. O vadiye dur. Işınlan. Nereye? Kraliçeye tepe. Nerede vadi?
Gösteriyorum öyle.
Orada ayrılmasaydın keşke.
Allah Allah. Nerede? Daha da mı doğdu?
Yanından ayrılma dedim ben sana. Hep buldum ben.
Evet orada çiçek tarlasının oradayım. Zaten ben evimi o çiçek tarlasının orada yapacağım.
Tamam. Ben eşyalarımı bıraktım hepsini.
Zaten
X P'lerim var.
aşağı inersen yeniden o doğduğumuz yerde doğarsın.
Uuu, pıt.
Öldün mü?
Uh-uh. Ama eşyalarım var. Yok. Nasıl öleceğim ben?
Ölme, orada bir şeyler.
Sen, sen öl. E, eşyalarını bir tane sandığa koy.
Ben sandık yok.
Sen eşyalarını sandığa koy. Benim sandığa. Ya da bir tane kendi sandık yap. Onun içine koy. Sonra ölürsen aşağıya düş. Sonra orada doğayan ya sen. Ondan sonra ben de seni T P'leneceğim. Eşyalarımızı bulacağım. Sandık yap. Şuradan sandık. Şuradan sandık yap. Eşyalarını koy. Demir falan buldum.
Dur bir de şey yapalım. Kazma yapayım ben.
Kazma yap. Bana at aşağıya.
Tamam atayım. Şunların hepsini.
Taş kazma yap bari. Tahta. Tahta.
Şu tahta alalım. Şu tahta.
Biraz tahta at bana. Ben burada maden yap.
Oo, çok çiçek toparlamışım. Çiçek bahçesinde şurası. Allah. Ben şimdi yapıyorum. Benim sandıktaki eşyalarımı mı aldın?
Evet. Hayır, merhaba. T P'ledim. Bak şimdi şimdi ben ölüyorum. Kaç. Dur ben şimdi ölüyorum. Ya hak. I. Nerede o? Evimizde mi doğdum bakalım? Hiçbir yer göremiyorum.
Eymen şu an dört tane kazmamız var. Kral köpek.
Ben öldüm ki.
Neredesin şimdi?
Evimize oraya gidiyorum ben. Oley, evimizi buldum.
Vallahi elimize bul.
Ben ne yapacağım?
Hmm, be, sen ölseydin ben T P'lenecektim. Ö, sen de öl.
Sen benim, sen benim yanıma T P'len. Eşyalarımı al.
Evet. Işından nereye? Kraliçeye. Sonra sen aşağı şimdi böyle. Şimdi abi kraliçe sen şimdi eşyalarını koy ve aşağı düşeceksin. Sonra ben de sana T P'len eşyalarımızı alacağım.
Ya burada biraz demir toparlayalım. Hadi sana iki tane kazma veriyorum.
Ha, tamam. Dur benim ev, evimden ben eşyalarımı alacağım. Ben ev mi yapacağım? Sen madene git.
O kadar hemen kazmaya verdim şeyimi.
Tamam.
Hadi hem ondan güzel ev yaparız demir.
Tamam e.
Sonra şey yapta kumdan da cam yaparız. Hadi yanıma gel.
Dur eşyalarımı alıyorum.
Ev yakınmış bize.
Ne?
Ev yakınmış.
Bakayım.
Görebiliyorum ben seni burada.
O bizim benim ev.
Her şeyini al gel.
Blok topluyor.
Ee, benim eşyalarım nerede? Nereye gittim ben? Nereye? Nereye? Unuttum yerim. Heh, buradaydı. Mıydı? Bu muydu? Ha, burada.
Şöyle ben bir kürek yapıyorum. Dur, ben şu evin içini
Sana iki tane kazma verdim. Mı? Hayır, bir tane verdim.
şey ev iç evin içini topluyorum hem de blok topluyorum.
Ben her şeyimi sandığıma koydum. Eymen hadi bir tane daha sana kazma vereyim. Hadi inelim aşağı. Ya da ben iniyorum aşağıya. Beraber mi insek ki?
Kraliçe.
Arkadaşlar e,
Abone ol, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu, bu seriler gelmesi için like atın arkadaşlar lütfen.
yorumlarda yazın lütfen. E, eğer abone olup da like atarsanız aşağıdaki madene ineceğiz. Hadi görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın.
Bay bay.